Arkadaşlar merhaba. Bugün depremden, konuttan ve altından bahsedeceğim. Deprem hayatın bir gerçeği. Olmazsa olmazlardan. Ancak depreme karşı tedbir alarak ve dikkatli olarak, tevekkül ederek hayatta kalma imkanımız mümkün. Evet, 17 Ağustos 1999 Büyük Marmara Depremi'nin üzerinden tam 25 yıl geçti ve bu geçen süre zarfında en başta ölenlerimize Allah'tan rahmet, yakın yaralılara, engelli olanlara ve Allah'tan şifalar dilerim. Hayat hızla akıp gidiyor. Bu akan hızla kendimize iyi bir şekilde belirlemeli ve doğru yollarda durmamız lazım. Ne demek istiyorum? Hırs etmemek lazım. Çünkü hırs eden her zaman kaybetmez ama kaybedebilir. Yani demek istediğim dengeli, ölçülü bir şekilde hayatımızı şekillendirmemiz lazım. Bunun için depremden korunmak istiyorsak öncelikle tedbirlerimizi almamız lazım. Ne gibi tedbirler? Yani deprem için gerekli malzemelerden en basiti bir çanta oluşturmalıyız. Ve bunun dışında önlemler almalıyız. Yine aynı şekilde deprem hayatın bir gerçeği. Her zaman olabilir. Bunun için hiç olmayacakmış gibi tedbirsiz davranmamalıyız. Ama her an olacakmış gibi de tedbirli ve dikkatli olmalıyız. Ne demek istiyorum? En basiti dayanıklı evlerde oturmamız lazım. Zaten kira fiyatları çok arttı, onu biliyoruz. Ancak canımız her şeyden önemli. Ve çok dikkatli bir şekilde binalarımızı, evimizi, odalarımızı muhafaza etmeli, korumalıyız. Bunu genel olarak söylüyorum. Aynı şekilde konut almak için dayanıksız binalarda oturmamalıyız. Yani ne demek istiyorum? Konut fiyatları şu an evet durgunlaştı. Bir düşüş, artış hızında düşüş eğilimi var. Ama bunu bilerekten de dandik konutlar alıp paramızı çarçur etmemeli. Hele ki canımızı hiçe sahip asla tehlikeli işler yapmamalıyız. Ve bunun dışında En güvenilir yatırımı ben güvenli liman olan altını tercih ediyorum. Altın hiçbir zaman kaybettirmez yatırımcısına. Altın bir numaralı yatırım aracıdır. Bunun için de arta kalan paranız varsa bunu altın olarak değerlendirebilirsiniz. Ben konutu yatırım aracı olarak pek görmüyorum. Yani yatırım aracı görüyorum ama çok çok en önemli yatırım aracı konutu olarak saymıyorum. Onun yerine altını sayıyorum. Çünkü altın tutmak her zaman bir vazife görüyorum. Niye diyorum? Çünkü biz Osmanlı zamanında da Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşundan bugüne kadar hep enflasyonda, hayat pahalılığıyla yaşadık. Yani bizim için altın çok önemli bir gereçtir. Ve bundan dolayı da birinci yatırım aracı altın diyorum. İkinci yatırım aracı gümüş diyorum. Üçüncü yatırım aracı da konut diyorum. Akabinde tasarruflu yaşamalıyız, dikkatli olmalıyız. Her zaman kendimizi doğru şekilde yönetmemiz lazım. Yine sağlığımıza dikkat etmeliyiz. Sağlık olmadan bunu dediklerimin hiçbirisi olmuyor. Kesinlikle ve kesinlikle ruhen, aklen, bedenen sağlıklı olmamız gerekir. Sağlığımıza da dikkat etmeliyiz. Akabinde altın her zaman değerli bir yatırım aracıdır. Geçmişten bugünümüze her zaman güvenli bir şekilde artmaya devam etmektedir. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Sağlıcakla kalınız.